Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ile yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüz hepimizi ciddi bir şekilde ilgilendiriyor. Hani ben aşağı yukarı altı yedi senedir bu dikkat eksikliği beni nasıl etkiliyor, neler yapıyor onları araştırırken daha yeni fark ettim. Disleksi ile dikkat eksikliğinin çok fazla birlikte geldi. Hani bunlar bazen bazılarında paket program olarak geliyor. Disleksi tahmin edeceğiniz gibi okuma bozukluğu, okuma zorluğu, dikkat eksikliği, öğrenme zorluğu. İkisi bir araya geldiğinde hayat zorlaşıyor. Ve ben e, aslında her zaman gözümün önündeymiş disleksi. Ve şimdi mümkün olduğu kadar örneklerle, meşhur insanlarla e, hem disleksi hem dikkat eksikliği olan, çünkü arkadaşlar ben de karıştırdım. Kafam karıştı artık. Yani dikkat eksikliği, disleksi farklılar. Hani bence disleksi okuma üzerine ama duyma üzerine bileymiş. Yani bazen ben hani bazılarımız deriz işte ben müzik söylerken sözlere dikkat edemiyorum. Concerta içtiğimde dikkat ediyorum. Ama şimdi hani o zamanda bile dikkat ettiğimde arkada başka bir dım sesi geliyorsa o kelimenin bitirdiğinde ben o kelimeyi anlamıyorum. O sesle birlikte duyup kafamda e, kayboluyor. İnsan bazen işte bir şeyler izlediğimizde arkadaşlarım anlardı, ben anlamazdım. Ulan herhalde sağ kulağım, burada benim sağ kulağım biraz daha az duyar. Ona yorardım. Duymamızda, duyarken bile anlamamıza sıkıntı çıkartan şeymiş disleksi. Şimdi örneklerle gitmek olursa gerekirse en bariz şeylerden biri sesli okumak. Bence ben disleksiden daha çok muzdarip oldum dislek, dikkat eksikliğine göre hayatımda. Bu saçma sapan hatalarda işte sesli okumak, yanlış yazmak, yanlış çarpmak, matematik hataları, devrik cümleler kullanmak, yanlış görmek, atladı yazıyor diyoruz, zıpladı diye okuyorum. Harf atlamak veya sadece sesli harfleri okumak. Yani matematik problemi çözermiş gibi oluyor disleksi. Ve hani şimdi bunun temeline gitmeye başladığımda arkadaşlar hani okumanın matematik program kadar, problemi kadar zor olması beni korkuttu ve birkaç gün önceye kadar işte hani herhalde disleksi, evet, bir üç ay önce mi beş ay önce mi ne ben disleksi olduğumu anladım. O zamandan beri tamam artık okumayacağım, okumayı bırakacağım diyordum. Ama dün videolar izlemeye başladım. Okumak zorundayız. Mecbur okumak zorundayız. Yani bu ben dikkat eksikliğimden beri biraz okumayı boşladım. Ve şimdi okurken daha böyle stresli, daha da gergin okumaya başladığımı gördüm. Hem herhalde birazcık dikkat disleksim var artık diye ona da yorduğum için. Bu da çok önemli. Hani fazla üstüne de düşmemek lazım. Yani bizim için doğrusu ve iyisi neyse oysa. Benim anksiyetem var, anksiyetem var dediğinizde çağırıyor. Benim en çok korktuğum o şey olduğu için onu almamaya çalışıyorum. Hani disleksi de neyse okuyacağım. Oku, okumadan öğrenilmiyormuş, o geliştirilmiyormuş. Mecbur okuyacağım. Hep zorlardım eskiden kendime. Çok uzun süredir bırakmıştım. Ki severim ama okuyamam okumu genelde. Neyse okumaya başlayacağım. Arkadaşlar disleksisi olan insanların eğitim eğitimi çok farklı oluyor. Biz daha yavaş öğreniyoruz. Ben ilkokul bir ikide devlet okulundaydım. Hoca beni bıraktı. Hani diğer çocuklarla yürüyüp okumaya devam etti. Ben herhalde dünya farkında değil, yine haberim yok. Annem fark etmiş, şey yapmış falan.
Hoca beni bıraktı ve diğerlerini okumaya başladı. Ok- okutmaya başladı. Ben hep geriden geldim. dört sene sonra işte ben bir arada davranış bilimleri diye bir yere gittim. Annem sağ olsun benim hani bir farklılığımı anlamış. Onlar da Alpan bir sene daha sınıfta kalsın, onun gelişmesi için daha iyi olur dediler. Ben ilkokulu altı sene okudum ve <laughs> her okulda iki sene geçirdim. İ-, i-, dört tane, iki tane devlet okulu, bir tane özel okulda. Ve hayatımın bugüne kadar sıkıntı çektim. Ve ben hep böyle mesela tabelaları, bunu daha önce de söylemiştim. Ben tabelayı araba kullanırken görürüm. O tabelanın görselini önüme alırım. Yani o sırada hala görüyor olurum. O sırada okurum. Ben oraya baktığımda orada okuyamıyorum o tabelayı. Önüme alıyorum. Daha yavaş geliyor. Ondan sonra geçen gün e, Instagram'da bir post yazmışım e, Sarıkamış'la ilgili. Arkadaşım yanlış yazmışım demiş ama neyi yanlış yazdığımı söylememiş. Arkadaşlar işte Sarıkamış'ta bilmem saç gününü sonu sezonu kapatıyor. Sarıkamış'ı L ile yazmışım. K yerine L kullanmışım. L'nin önünde de A var ya. Arkadaşlar benim için aynı. Şey yapamadım. Göremedim. Sonra arkadaşıma sordum nerede hata yaptım diye, o söyledi. İnanamadım. Ne kadar bariz şeyleri yanlış görebiliyoruz. Hasan'ı Hakan okuyabiliyorum. Bu arada yeni birkaç video daha yaptım disleksi ile ilgili. Baş arkadaşlarımız da sağ olsunlar altlarına yazmışlar. yüz yirmi üçü üç yüz yirmi bir diyebiliyoruz. Veya altmış dokuz doksan altı, o zaten fix bence. O çok karışık. B'yi D, D'yi B. Matematik. Matematikte sayılar işte sekizi sıfır görebiliyoruz, dokuzu altı görebiliyoruz. O çok daha zor. Matematik, her matematik bölümü. Bu arada bazılarının okuması zor, bazılarının e, sayı okuması zor. Onda da değişiyor, bazılarında da hepsi var. Sanırım bende hem sayı var hem okuma var. Ee, şunu sormak istiyorum mesela, siz matematiği mesela iki kere sekizi ezbere mi çarparsınız? Nasıl yaparsınız matematik sistemini? Veya zamanında tarih sınavına çalışırken nasıl çalıştınız? Arkadaşlar ben ezberlerdim. Ben ezberlerdim. Ben herkesten büyük ihtimalle daha çok ders çalışıyordum. Hani hep şeydir, yani ben çalışmıyordum diyorlardı. İnanmıyordum herhalde. Çalışıyorlar ama çalışmıyormuş gibi yapıyorlardı. Ben büyük ihtimalle herkesten daha fazla efor sarf ettim ve herkesten daha başarısız oldum. Ve bu uzun ömürlü yolumuzda bizim ömrümüzden, özgüvenimizden, rahatlığımızdan, hayat standartlarımızdan dikkat etmemiz gereken şey o kadar çok şey götürüyor ki ve o kadar çok şey de zorlanmaya başlıyoruz ki ondan sonra hayat çekilmez oluyor. Ve çoğumuz bunu otuz yaşından sonra fark ediyor. Bunu söyleme sebebim özellikle genç arkadaşlarım. Ne de zayıfsanız, arkadaşlar yaşa, yavaş okuyorsanız, çünkü yavaş okumak o kadar zor bir şey değil aslında. Hani normal okumak, demek ki bir sıkıntı var. Veya matematik çok basit, matematikleri yapamıyorsanız, harfleri aklınızda tutamıyorsanız, karıştırıyorsanız, bankalardan şifre geldiğinde sesli söyleyince aklımda kalıyor. Eğer o ben sayıyı, altı haneli sayıyı sesli söylemezsem gidip bir daha bakıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Çok basit bir şey. O gidip dönüp bakmak ki onu bazen iki kere bile yapabiliyorsun. Ve bunu hani Google'dan şifre geliyor, telefona şifre geliyor, WhatsApp'a şifre geliyor falan. Hop tap diye basma, telefonun altında var ya, hani otomatik doldur. Ne büyük rahatlık. Ama ne kadar basit bir şeyi dünyanın yüzde sekizi yapamayabiliyor. Arkadaşlar disleksi ve e, dikkat eksikliği oranlarına baktım. Dünyada ne diye. Ee, Dikkat eksikliğinde yüzde sekizle başlıyor çocuklarda. yüzde altıya düşüyor ergenlikte. yüzde dörde düşüyor erişkinlikte. Ben çok inanmıyorum buna. Hani ben dikkat eksikliğinin çok kaybolduğunu, evet hiperaktivitemiz kaybolduğu için belki insanlar kaybolduğunu düşünüyor ama kaybolmuyor. Tabii ki de bunun seviyeleri olduğu için bazıları belki daha az travma yaşayarak, yaşayarak atlatıyor. Bazılarımız da daha ağır, belki bir de disleksiyle veya başka bir şeyle. Otizm de dahilmiş bunun içine. Şimdi otizmi de araştırıyorum. Otizmde ne etki var, o nasıl yapıyor? Çünkü uymuyor. Otizm bende uymuyor ama disleksi ve dikkat eksikliği uyuyor ama otizm hepsi birbirine çok yakın ve hani isimleri korkutucu, yanıltıcı. O yüzden de kafamız karışıyor. E, dislekside de arkadaşlar dünyanın üç ile yedisi e, disleksiyle savaş. Ve şimdi size bu disleksi ve dikkat eksikliğinde başarılı olan insanları söyleyeceğim. Ben şimdi dikkat eksikliğinden söyleyeceğim. Bu ezbere olanları kendi bildiğimi. Sonra dikkat eksikliğine de bakın aynı kimler gelecek. Einstein, Albert Einstein, Tom Cruise, Jim Carrey, Walt Disney, Mozart, Michael Phelps, Michael Jordan, daha farklı insanlar şeyden bulursak. Neyse bunlar geldi aklıma. Şimdi size sayarak buradan söyleyeceğim. İlk başta dikkat eksikliği olanlara söyleyeceğim. Justin Timberlake, Will Smith, Emma Watson, Michael Phelps, Michael Phelps söylemiştim, yüzücü. Adam Levine, Michael Rodriguez bilmiyorum. Ryan Gosling. Ryan Gosling'in şeyi de disleksisinin olduğunu öğrendim. Justin Bieber, Channing Tatum, Howie Mandel. Bunlar oyuncu. Mandel. Bunlar oyuncu mesela. Tamam mı? İlham veren örnekler diye çıktığı için. Şimdi şey, disleksi olan ünlüler kimlerdir de? Thomas Edison, Albert Einstein, Mozart, Witter kardeşler, Tom Cruise, Stephen Hawking, Winston Churchill, Walt Disney, Pablo Picasso, John Lennon, Leonardo da Vinci, Muhammed Ali, Muhammed Ali, Tommy Hilfiger, Aslı Enver, onu bilmiyorum. Orlando Bloom, Jim Carrey, Jennifer Aniston, Salma Hayek, Prince Harry, Sylvester Stallone, Henry Ford, Robin Williams, Can Dündar, George Washington. Bunlar da dikkat, Can Dündar'ın dikkat eksik disleksisi varmış arkadaşlar. Bu adam devamlı yazı yazıyor. Onun için hem fark etmek çok basit hem çok zor. Ama sizden dikkat etmeniz gerektiği ve e, üstünde durmanızı düşünüyorum, istiyorum bu konuda. Eğer öyle bir şey hissediyorsanız ve anlamaya çalışın ne olduğunu. Niye? Çünkü bizim özgü en basiti bizim özgürlüğümüzden çok şey götürdüğü için hayatımızda çok fazla dikkat etmeye başlıyoruz. Çok fazla e, hassas olmaya başlıyoruz. Güvenimizi kaybediyoruz ve daha kötü yerlere gidebiliyor bu arkadaş. Bunu bilmek çok önemli. Bununla ilgili savaş vermek çok önemli ve e, herkes hata yapabilir. Evet, biz daha fazla hata yapıyoruz ve ben bu konuda insanlara inanılmaz anlayışlıyım. Biz bu kadar çok hata yaptığımız için insanlar hata yaptığında onların daha fazla yanında olmaya çalışıyoruz, sakinleştirmeye çalışıyoruz falan. Çünkü bizim hayatımız disleksi, dikkat eksikliği fark etmez, hata yaparak geçiyor. Arkadaşlar e, sizden ricam disleksi hakkında bildikleriniz nasıl bizi etkiler, ne yapabiliriz? Dikkat eksikliğiyle karışımı nedir? Nasıl bu kadar iç içe olan bir şeyi ben bu kadar geç fark ettim, geç anladım. Çünkü öyle videolar izliyorum ki dikkat eksikliğinde böyle oluyor diyor, dislekside böyle oluyor diyor. Ama milimi hata şeyler var birbirlerine benzeyen, işte bir dikkat eksikliğinde doğru okuyorsun, yanlış anlıyorsun. Dislekside yanlış okuyorsun, doğru anlıyorsun falan. İkisi de birbirine benzeyen çok farklı şeyler ve e, bunlar hastalık değil arkadaşlar, bunlar farklılık. O yüzden en çok kızdığım şey de okulda hepimizin fen, matematik, Türkçe, şu bu okuması lazım. Gerçek hayata geliyoruz. Hayatta öyle bir şey yok. O zaman buna çok takılıyorum bu aralar. Ee, bizim gibi insanların gerçekten özel eğitim alması lazım. Özel sınavlara girmesi lazım.
Ve özel işlere girmesi lazım. Bizim gibi insanlar kolay kolay ortaya çıkmıyor. Biz yaratıcı insanlarız. Ee, ta, bence pozitif insanlarız. Hayata farklı bakan insanlar olduğumuz için de birçok şeyi farklı yapıyoruz. Farklı örnekler olabiliyoruz. Ee, farklı olmak güzel bir şey. Bence garip olmak, farklı olmak güzel bir şey. Ben bununla her zaman gurur duydum ve ama tek şeyim yalnız olduğumuz, yani işte tek olduğumuz için birçok insanın bunu anlayamaması. Hiçbir zaman da anlamalarını beklemiyorum. Bak, dikkat eksikliğini aslında anlamayabilirler ama disleksi bence daha anlaşılır bir şey. Daha böyle örnekle götür gösterilebilen bir şey. Onun için e, bunun üstünde durmak lazım. Arkadaşlar aşağı döşeyin disleksi hakkında bilgilerinizi, düşüncelerinizi biliyor muydunuz, bilmiyor muydunuz? Çünkü çok çok ciddi bir e, kırılım bu. Hani sırf dikkat eksikliği olan insanın okuması biraz daha kolay olacağı için aslında daha da kolay, daha kolay öğrenebilir. Ama hem dikkat eksikliği hem disleksisi varsa o insanın, o insan neyi seviyorsa onu yapmak zorunda arkadaşlar. O insanı bence e, başka olmayacak yollara sokmamak lazım bu hayatta diye düşünüyorum. Bu benim, bu benim. Hani ben her şeyi denedim otuz üç yaşına kadar, otuz dört yaşına kadar. Şu an bu, bu, bu sınır, hani tabii ki de her gün dışarı çıkıyorum, her şeyi yapıyorum ama burası benim kontrolüm altında. Videoları ben çekiyorum, ben montajlıyorum, ben kapaklarını hazırlıyorum, ben açıklamalarını yazıyorum, ben araştırıyorum, her şeyini ben yapıyorum, benden çıkıyor. Evet, daha zor oluyor, daha yavaş ilerliyor. Şimdi dört tane kanalım açtım, daha farklı onlarla yapmaya çalışıyorum. Daha da zor ama bunu yapacağım. Çünkü bu benim safe zone'um, bu benim iyi yaptığım şey, bu benim anladığım, bu bana iyi gelen şey. Onun için safe zone, başı, güvende hissettiğiniz yer olması çok önemli. Ama orada devamlı kalmamak da. Devamlı kendinizi kalmak, bırakmış, dışarı atmak da çok önemli. Çok uzattım. Ben Alpan Ecevit. Umarım videonun bir şeye katkısı olmuştur. Lütfen e, destek olmak için takip ederseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Bunlar e, video, kanalın büyümesini sağlıyor. Ben sizlere destek olmak için yapıyorum bu videoları. Diğer kanallar farklı amaçlı. Bu video daha çok dikkat eksikliği olan kardeşlerime destek olmak için benim gibi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.